Aslında ülkemizde ne kadar otizmli birey olduğu bilinmiyor. Amerika'da yapılan çalışmalar ise her 36 çocuktan birinin otizm tanısı olduğunu gösteriyor, ortaya koyuyor. Uzmanların aslında görüşleri, yani evet bu Amerika için ortaya konmuş bir veri olsa da farklı yerlerde de buna yakın oranlar olabilir savunusu. Bununla birlikte biz bu 36'da bir oranını ülkemize uyarladığımızda, ülkemizin nüfusuna uyarladığımızda 2 milyonun üzerinde otizmli birey olduğunu tahmin ediyoruz her yaş grubundan. Bunların da 0-18 yaş aralığında olanının 700 bin kadar olduğunu tahmin ediyoruz. Bununla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı verileri de 41.854 otizmli çocuğun Milli Eğitim'e göre eğitim sürecinde, yani okulda eğitim aldığını ortaya koyuyor. Günümüzde otizmin bilinen tek çaresi aslında erken tanı sonrası erken eğitim, yoğun eğitim sunulması ve aynı zamanda bu eğitimin nitelikli ve birey için ve otizmli bireyler için etkili olduğu kanıtlanmış tekniklere dayalı olması önemli. Birincisi, daha az etkilenmiş çocukların kapsayıcı eğitim ortamı dediğimiz ya da yasal adıyla kaynaştırma dediğimiz eğitim ortamlarından faydalanması. Bu mesela seçenekte şu var: genel eğitim okulu içerisinde akranlarıyla aynı sınıftan eğitim alabilir ya da okulun içerisindeki bir özel eğitim sınıfına, otizm özel eğitim sınıfına devam edebilir. Bununla birlikte daha yoğun etkilenmiş bireyler ise ayrıştırılmış ortam dediğimiz özel eğitim uygulama okullarına, ilkokul, ortaokul, lise ya da anaokul düzeyine gidebiliyorlar. Kaynaştırma ortamlarında ise yine tabii ki mevzuata göre belli bir oran var. Yani 30 çocuk olduğunda bir kaynaşma öğrencisi, 20 çocuk olduğunda iki kaynaşma öğrencisi gibi oranların uygulanması gerekiyor. Tabii bizim ülkemizdeki okulların kalabalık olması, öğretmenlerin her çocuğa ayıracak ve özellikle özel gereksinimleri olan çocuklara ayıracak zamanın sınırlı olması, okul içerisinde öğretmenlere sunulacak desteklerin de çok sınırlı olması gibi nedenlerle otizmli çocuklar eğitim ortamlarına gidemiyorlar ya da gitseler bile etkin bir şekilde faydalanamıyorlar. Otizm konusunda farkındalığın yeteri kadar olmaması, hem diğer çocukların hem de diğer çocukların anne babalarının bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmaması, dolayısıyla otizmin hala bilinmez olması, onların okula başladıklarında hoş karşılanmamaları ya da kabul edilmelerinin zorlanması gibi durumlarla karşılaştırabiliyor bizi. Aslında sadece yerleştirmek bir çocuğu kaynaşma ortamına tek başına yeterli değil. Hem öğretmen özelinde destekler sunması gerekiyor hem de otizmli birey özelinde destekler sunması gerekiyor.
Her sene okul öncesinde özel eğitim anaokulları açılıyor Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bu olumlu bir gelişme olarak sunuluyor fakat bu çocukların daha anaokulundan kaynaştırma eğitimine yaşıtlarıyla başlaması lazım ki sonraki seviyelerde beraber okuyabilsinler. Okul öncesi öğrencilerinin %14'ü sadece kaynaştırma eğitimi alıyor.
Bir yandan da biz müfredatta da her şeyi konuşurken Türkiye'nin eğitim sisteminin bu sınavların tahakkümü altında olduğunu söylüyoruz. Sınav odaklı olduğu sürece hani otizmli çocuklara ayrılan hakları olan nitelikli eğitimin alanı sadece bir tahammülde kalıyor. Bu yüzden de orta öğretimde sayıların da çok düştüğünü görürüz. Kaynaştırma öğrenci sayısının da çok düştüğünü görürüz. Bir sınıfta istememe durumu, işte sınava hazırlanacağız durumu yaşanıyor. Bu tabii ki hiçbir yönetmeliğe, hiçbir kanuna, hiçbir eylem planına, hiçbir uluslararası anlaşmaya uygun değil. Ancak uygulamada, hayata geçen durumda bu çocukları diğer veliler, müdürler, öğretmenler sınıfa almıyorlar. Alsalar bile bazen hiç ilgilenmiyorlar ya da özel eğitim sınıflarına koyup bütün gün orada yalnız bırakıyorlar. Yani bu çocukların beraber var olabilmesinin bir yöntemi var ama o yöntem için hiçbir şey yapılmıyor. Zira Türkiye'de sınav en öncelikli ilgi alanı sınıfların. Yani öncelikle hani yatırım, materyal, işte devamlı internet sitesine baktığınızda rehberlik, Özel Eğitim Rehberlik Genel Müdürlüğü'nün yeni yeni kitler, setler çıkıyor ama bunların ötesinde her şeyin başında bunu mümkün kılacak kişiler öğretmenler. Hani öğretmenler sınıftaki tonu o şekilde kurgular ve çocuğu kabul etmiş hissettirirse zaten dışlama da olmaz. Ama bunun için öğretmenin çalışma koşullarının uygun olması, hayatından memnun olması ve bu donanımı kazanmış olması gerekiyor. Yani hizmet içi eğitimle gelişimini tamamlamış olması gerekiyor özel eğitim konusundaki. Bunlar sağlanmadığında öğretmen de haklı olarak sınav zaten tahakküm altında dedik, bu çocuklarla ilgilenmemeye başlıyor. Özel eğitim öğretmeni olmak, özel eğitimli çocuklarla çalışmak teşvik edilmeli. Gelişimleri için devlet tarafından ekstra destek verilmeli ki bu arzu edilen ve nitelikli insanların çalıştığı bir iş kolu olsun. 2019'da bir komisyon kuruldu. Burada ilk defa işte otizmli çocuk sayısını, Down çocuk sayısını gördük. Ve hep söylediğim şudur, bu sırf Milli Eğitim Bakanlığı'nın işi değil. Hani Aile Sosyal Hizmetler de, Sağlık Bakanlığı da, Çalışma Bakanlığı da, bunları hepsini bir arada düşünmek lazım demiştik. Burada veriler geldi bize ilk defa ve bu verilerin birbiriyle aynı olmadığını gördük. Yani Sağlık Bakanlığı ile SGK arasında, SGK ile MEB arasında daha kaç tane otizmli çocuk olduğu bilinmiyor. Bu bakımdan bu bakanlıkların her alanında eğitimin ama özellikle de otizmli çocukların eğitimi alanında bir araya gelip bir izleme, takip, tanılama sistemi kurması ve bu şekilde bu çocukları daha hayatlarının en başından erken tanı almalarını sağlayacak şekilde koruması, desteklemesi gerekiyor.